Birbirlerine de tam tersi şeyler söylüyorlar. Bir de teknoloji göreceğiz. Gördük mü teknolojiyi?
Ya Türker Bey, Kılıçdaroğlu'nun ben nerede yaşadığını bilmiyorum. Neden biliyor musun? Pandemi döneminde aylarca Milli Eğitim Bakanlığı öğrencileri dersi online vermedi mi?
Evet, online verdi.
İlkokul öğrencileri, ortaokul öğrencileri bu teknolojiyi kullandı ya. Haberi yok. Türkiye teknoloji görsün. Sen görmek istiyorsan Teknofest'e git teknolojiyi. Bir ziyaret etsene, yasıya nasıl yapılıyor. Aselsan'ı bir ziyaret etsene. He? Bir teknoloji gör. Yurt dışından mühendisler artık Türkiye'ye geliyorlar. En iyileri, en tecrübelileri. Siyaset üstü, akademi dünyası. Şu anda Türkiye'nin yerli ve milli savunma sanayi için heyecandan heyecana koşuyor. Toklan gelişini şimdi verebilirsiniz bakın.
Verelim. Ee, hazır.
Bu, bunu da görsün Kılıçdaroğlu.
Sayın Varank bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütçe görüşmelerine TOGG'la geldi.
Türkiye teknoloji görecekse bunu görsün. Evet.
Türkiye'nin otomobili girişimiyle geldi.
Evet.
Teknoloji ise işte bu. Buyurun.
Teknoloji gör.
Evet. M H P Grup Başkan Vekili Erkan Akçay ve AK Parti Grup Başkanı İsmet Yılmaz da var yanında. Ve TOGG'la geliyor.
Şimdi bunlar ne diyordur ama?
Ankara sokaklarında ilk kez.
Ne, ne diyorlar? Bizim bunlara karnımız tok. Öyle diyorlardı.
Öyle diyorlar. Evet. Sayın Kılıçdaroğlu e, inşallah bizi izliyordur ve teknolojiyi de şu anda ekranda görüyordur.
Geldi. Şimdi bu vizyon toplantısında bir şey daha çıktı ortaya. Şey dedi ki Ali Babacan, ya bunlar C H P'li değil dedi. Benim ekipteki şahıslar dedi. Hasan Bey, Ali Babacan'ı dinleyelim.
<laughs> Yani biz demiştik ki Babacan bu işe bozulmuştur ya diye düşünmüştük.
<laughs> Yok ya, kendine pay çıkarıyor. Benim adamlarım diyor.
Kendine pay çıkarıyor. Evet, buyurun Babacan'ın sözleri gelsin.
Buyurun. Buyurun.
Vereceğiz birazdan Özal'ı da. Buyurun. Ya Babacan diyor ki ben zaten bunları yapıyordum diyor. Görüşüyordum onlarla diyor.
Yapıyorum diyor. Bir de yani Kılıçdaroğlu sahip çıkmış. Bunlar C H P'li değil diyor yani.
Evet.
Bu da ayıp bir şey. Hatta öyle bir haber var. Getirmedim ben şimdi. Habertürk gazetesinde bir yazarın yazdığı. Bu insanlar çok bozulmuşlar kendilerini yani.
C H P'li gibi lanse edilmesine.
Evet, bu şekilde C H P ekibinden gösterilmesine yani bizden böyle bir ricada bulunmadı. Sadece yardımcı çalışmalarımızda. Şimdi C H P'li ekip oldu bunlar. Yani daha neler neler. Teknoloji görsün dedi ya. Rahmetli Özal otuz sene <laughs> önce mi?
Ya. <laughs> Evet yani bakın e, rahmetli Cumhurbaşkanımız, merhum Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın,
Evet. Bakanlar Kurulu toplantısına Teksas'tan katılıyor.
evet burada Teksas'tan ya, tabii, yani vizyon, Turgut Özal'ın vizyonu çok başka bir vizyondu. Kılıçdaroğlu otuz sene sonra diyor ki teknoloji görülsün diyor.
İşte evet, Teksas'tan bak kabine, kabine toplantısına katılıyor.
Bakın Bakanlar Kurulu toplantısına bu şekilde katıldı evet kabineye. Ya müthiş.
Fakat
Özal'ın vizyonu demek ki Kılıçdaroğlu'nun vizyonunun otuz yıl önünde.
şimdi Kılıçdaroğlu ile ilgili Türkiye teknoloji görsün o sahneye yorumunu yaptığı için
Evet. Türkiye açısından da çok üzücü bir şey ya aslında.
bir şey daha söyleyeyim.
Gülüyoruz ama.
Ya Kılıçdaroğlu'nun danışmanları kim ya?
Değil mi?
Kim, kimi dinliyor acaba? Ya bu mesela efendim sizi şimdi eleştirecekler.
Var diye biliyoruz danışmanları ama
Niye gelmediler toplantıya uzaktan diye. Bunu izah etmemiz lazım. İkna edici olmamız lazım diye.
bir de söylememiş böyle bir şey.
Ön alan yok mu? Ya buna bir akıl veren yok mu? Yoksa bırakın şimdi aklınız size kalsın mı diyor. Ne diyor yani? O hiç olmayacak bir lafı söylüyor ya. Türkiye teknoloji, Türkiye teknolojiyi görüyor. Sadece Türkiye görmüyor. P K K da görüyor.
Ya. Ya bu yıl Ay'a iniş yapacağız biz.
Ermenistan da görüyor.
Kılıçdaroğlu hala ne diyor?
Geçen hafta verdik ya bir Halk T V'deki konuşmayı. Erdoğan Ay'a da gider, her söylediğini yap, yapıyor diye.
Evet.
Evet.
<laughs> Babacan'ın da bir de beyaz duman çıkacak dediği bir formül var Altılı Masa'nın adayıyla ilgili.
Aa, hep sıkıştırıyorlar ya, ne zaman karar alacaksınız, ne zaman, ona
Evet. Beyaz dumanın sırrı ne? Onu Sayın Gülerce'ye soracağım.
açıklayacağız. Evet.
Buyurun Babacan'ın sözleri gelsin. Nedir beyaz duman Sayın Gülerce?
Eğer bu Ali Babacan siyaseti biliyorsa ben siyaseti hiç bilmiyorum. Ya beyaz duman Vatikan'da Papa seçiminde kullanılan bir şey.
Evet.
En sonunda kararlarını verince Papa'yı seçtik anlamında bir bacadan beyaz duman çıkıyor.
Beyaz duman çıkarılıyor.
Bunun anlamı pap, evet, Papa belli oldu demektir.
Seçilemezse siyah duman.
Bu şimdi Hristiyan kültüründe olan bir şey. Yani Kılıçdaroğlu'nun Jeremy Rifkin'i, bir Amerikalıyı Türkiye'de Amerikan karşıtlığı yüzde doksan iken getirdiği gibi Müslüman ülkede altılı masanın alacağı kararı Vatikan üzerinden anlatan bir siyasetçiyle karşı karşıyayız. Siyasetin S'sinden haberi yok. Yani Türkiye'de bu mu örnek verilir? Vatikan mı gösterilir alacağınız karara? Çünkü bak bunların dünyası Batı dünyası. Ya bunlar bizim gibi konuşuyorlar. Mütedeyyin insanlar gözüküyorlar. Ama bunlar hangi okullarda? Bu İngiltere'de ne?
Ya İngiltere'de okunulabilir de yani Türkiye'yi bilmemek, siyaseti bilmemek anca bu kadar olur.
Ama devamını getirmedim yani.
Evet, ben o yüzden oraya girdim hemen.
İngiltere'de o İngiltere'de okurken üç nokta yani. Kimler ilgileniyor bunlarla?
Evet, oraya o yüzden girdim.
Kimler konuşuyor? Nereden böyle cımbızla bulup da buralara getiriyorlar?
Evet.
Ya evet.
Hacer Foggo, o da Kılıçdaroğlu'nun danışmanlarından biri oldu değil mi?
Evet.
O da tweetleri var ki Mehmetçik aleyhine neler neler, bir gelsin ekrana bakalım.
Bu herhalde e, Sur operasyonları sırasında Kılıçdaroğlu'nun danışmanı.
Danışmanı şeyin Sur operasyonları sırasında, evet,
Eğitim sırası bizde, Jandarma Özel Harekat J Ö diye bir paylaşım var. Ona demiş ki siz eğitim yaparken savaş istemiyoruz. Çocukları öldürmenizi istemiyoruz girişimine göre kırk dört çocuk öldürüldü. Nasıl alçak bir iftira.
yirmi üç, yirmi üç Aralık iki bin on beşte atmış bunu.
Evet. Hendek operasyonları sırasında.
Sur olayları sırasında. Evet. Yani <clears throat> Kılıçdaroğlu küreselci ama o küreselcinin hepsi Türkiye'nin milli menfaatlerine karşı adamlar. Türkiye'ye karşı. Şimdi bu seçmişsin bunu. Bunun FETÖ, FETÖ'yü destekleyen tweetleri de var.
Evet ya.
Zaten FETÖ'nün her taşın altından çıkıyor diyorlar ya. Çıkıyor çünkü FETÖ ile Amerika aynı şey.
Doğru.
FETÖ Amerika'nın taşeronu.
Atatürkçülere de faşist dediği var.
Şimdi Kılıçdaroğlu bir hamle daha yaptı. P K K sempatizanı eski Şırnak Baro Başkanı Nuşirevan Elçi'yi de kendisine baş danışman yaptı.
Ya. Elçi. Onun da tweetleri var.
Doğu Masası çalışmalarının başına getirdi. Evet.
İlginç yani. Evet bakın tweetlerden biri e, terörist başının fotoğrafları. Değiştirin. İşte yine terörist başı ile ilgili bir tweet. Alalım ki şu terörist başı gözük gözükmesin ekranda fazla.
Şimdi bu şeyi e, MİT'in operasyonlarını e, biraz sonraya bırakalım da Türkiye'nin en çok konuştuğu bir olay var ya, altı yaşındaki bir çocuk gelin olayı.
Tamam. Evet. Çocuk skandalı, evet mevzusu var.
Onun üzerinde biraz konuşmak istiyorum ben.
Ağır bir mevzu.
Birkaç maddede topladım. Dünkü Star gazetesindeki yazımda da. Yazının başlığı Kadir İstekli kayıp mı? Kadir İstekli bu olayda başrolde. Yani iddialar doğru ise işte o altı yaşındaki çocuğa taciz tecavüzde bulunan kişi altmış yedi yıl isteniyor hakkında.
Evet.
En son söyleyeceğim, en başta söyleyeyim. Bana göre bu olayla ilgili yargıda iki tane hata gözüküyor. Birincisi, altmış yedi yıl ceza istenen birisi hala kayıp, gözaltında değil, tutuklu değil. Bu şu anda toplumunda büyük infiale sebep olmuş. İnsanlık dışı iddialara göre. İddia şu anda. Bir kişinin iddiası var.
Evet.
O masumun iddiası var. Yani bir kişi masum deyip geçmemek lazım. Bir masumun ahı cihanı titretir. Şu anda Emine Erdoğan başta, AK Parti'nin ileri gelenleri, meclis başkanı, sözcüleri, grup başkan vekilleri hepsi bu olayın Mesulü kimse, sorumlusu kimse bir an önce hesap vermesini istiyor.
Yani her konu aydınlatılmalı.
Evet.
Karanlıkta hiçbir şey kalmamalı.
Çünkü sebebini söyleyeceğiz. Fadime Şahin, Ali Kalkancı olayı vardı yirmi sekiz Şubat sürecinde ve Müslümanların üzerine yıkılmak istenen FETÖ tezgahı, FETÖ'nün tezgahladığı bir şey vardı. Bu olay da aynı mihraklar tarafından, İslam'a düşman mihraklar tarafından şu anda bir yirmi sekiz Şubat tezgahına dönüştürülmeye çalışılıyor. Gecikme, bu olaydaki gecikme Müslümanlığımıza zarar verir. Dinimize zarar verir. Bakınız, ben buradan yargıya bir daha sesleniyorum. altmış yedi yıl ceza istenen kişi dışarıda olamaz. O kişinin ifadesinin yüz yüze alınması lazım. İkincisi, mahkeme altı ay sonraya söyleniyor. Ya Türkiye ayakta şu anda. altı ay nedir Allah aşkına? Ben bu olayı şu anda köpürtenlerin, başta C H P, H D P, yani sureti haktan gözüküp sanki mazlumun yanındaymış, mağdurun yanındaymış gibi yapanların samimiyetine de inanmıyorum. Sebebine gelince C H P'de bir sürü taciz, tecavüz oldu.
Hiç ses çıkarmadılar.
Daha üç gün önce Trakya'da bir ilçede bir doktor dört tane kız çocuğuna tecavüzden içeriye atıldı, hapse atıldı, mahkum oldu. Yani her kesimden oluyor bunlar. Öğretmenlerden de oluyor, doktorlardan da oluyor, şuradan da oluyor, buradan da oluyor. Biz bunu asla savunamayız. Bakınız, burada bir mazlum var.
Tabii ki, tabii ki.
Üstelik işin içerisine bir dini grup katılıyor. Bu şu anda dine düşmanlık yapmak isteyenler için bir malzeme durumunda.
Büyük fırsat.
Yargı hareket edebileceği en büyük hızla hareket etmelidir. Benim bu konuda söyleyeceğim bu. Çünkü öyle bir vaka ki bu, bakınız. Şu anda cihan titriyor. Yani bunu biz, bizi seyreden çocuklar, torunlar var. Yavrularımız var. Bunu anlatamayız burada yani. Onun için bunun yargıya intikal etmiş bir konu. Ama bu uzarsa, bunun suçlularının cezalandırılması geciktiriliyor gibi bir algı doğarsa bundan hepimiz zarar görürüz.
Karanlıkta hiçbir nokta kalmamalı.
Evet. Hiçbir kalmamalı. Bu şahıs bence bir numaralı suçlu gibi gözüküyor. Yani neye uydu, nerede sapıttı bilmiyorum. Bu kızın Kur'an kursu hocasıymış. Yani böyle bir şeyi insanoğlunun yaşayacağı en büyük acı bu.
Tabii. Büyük sapıklık.
Ailenin, ailenin buna nasıl tahammül ettiği, on dört yaşında e, hamile kalması, fakat kemik testine bir başkasının sokulması, savcının, o günkü savcının ki H S K şu anda onun hakkında inceleme başlattı.
Soruşturma başlattı hemen.
Karanlık noktalar var. Anne buna nasıl tahammül etmiş? Dayısı duymamış mı? Etraf duymamış mı?
Dinimize, Müslümanlığımıza, insanımıza zarar verdirilmek üzere iddiaların gerçekmiş, gerçekmiş gibi konuşulduğu bir ortam var. Yargı bunun önüne geçmelidir. Bakınız çok önemli iki hatadan bahsediyorum. altmış yedi yıl ceza istenen şahıs Kadir İstekli dolaşıyor, yurt dışına da kaçabilir. Başka şeyler de olabilir. İki, altı ay sonra ne ya? Türkiye şu anda ayakta. Niye altı ay bekliyoruz ki? Ben Adalet Bakanı'na sesleniyorum. Bugüne kadar hiç seslenmedim. Ama bu bizim insanlığımızı sarstı ya. Kendimizde değiliz. Bak Türkiye kendinde değil şu anda.
Evet, peki. Şimdi e, bu arada e, FETÖ'cü Akın İpek Türkiye'ye bir dava açmıştı e, Sayın Gülerce. O davayı kaybetti. O da haftanın gelişen olaylarından biri.
Bu da çok önemli bir şey.
Ondan da birkaç kelam alalım, evet.
Evet, çok önemli.
Tabii Akın İpek'in sahibi olduğu şirketler vardı. Onlar devlete devredilmişti.
Bunun benzeri de e, iki bin yirmi birde yine Zaman Gazetesi'nin dağıtımı ile ilgili, Cihan Medya ile ilgili bir dava aldı. O da e, şeye bağlı, Dünya Bankası'na bağlı Uluslararası Yatırım Anlaşmazlıkları Çözüm Merkezi'nde görüldü. İki davayı da FETÖ kaybetti. Akın İpek davasından e, ki haksızlığa uğradığını sürmüştü Akın İpek. Esasa dair tüm talepleri reddetti. Uluslararası Mahkeme Zaman Gazetesi'nin e, ilişkin o açılan davayı da e, Türkiye lehine kararlaştırmıştı. Yani bunlar rahat duran şeyler değil, e, yüzsüzler. Cihan Medya el konulmadan zamana öğreniyorlar. Yurt dışına kaçırıyor, yurt dışında bir şirket kuruyor, onun üstüne devrediyor, üstüne yatmaya kalkıyor. Akın İpek bu kadar milyar dolarları nereden bulmuş? Altın aramadan kim vermiş? Nasıl olmuş? FETÖ'nün bir numaralı elemanı.
Tabii canım.
Evet. Ve şu anda bu hafta biliyorsunuz sekiz ilde de FETÖ operasyonları yapıldı.
Hı hı.
Hiç boş durmuyorlar. Ben bir şey daha söyleyeyim. Bu Türkiye sarsan olayla ilgili karanlık noktalarda yargıdaki kripto FETÖ'cülerin rolü nedir? Bunun iyi araştırılması lazım. iki bin on ikide yargıya intikal ediyor, şimdi patlıyor. Yani iki bin yirmi ikide bir daha gündeme geliyor, duruyor. Bu masum insana, zulme maruz kalmış insana kimler ulaşmışlar? Kimler böyle bir şeyi hazırlamışlar? Bunlar şeyi korumak için değil. Ama FETÖ denilince ben orada duruyorum. Her türlü ihanet, özel polis harekat merkezini savaş uçağıyla bombalayan adamlardan bahsediyoruz. Evet.
Evet. Her taşın altından çıkabilir. Ee,